Son dönemde televizyon ekranlarında gerçek hayat hikayesinden uyarlanan dizilere Gülseren Budayıcıoğlu sayesinde ulaşılıyor. Bu dizilere eklenen son dizi Veda Mektubu oldu. Haliyle akıllara bu dizide Gülseren Budayıcıoğlu'nun hikayesinden mi uyarlandı sorusu geldi. Fakat arkadaşlar bu dizi Gülseren Budayıcıoğlu'nun herhangi bir kitabından uyarlanmadı. Şimdi merak edilen dizinin gerçek hikayesinin ne olduğu. Bu konuyla ilgili gazeteci Sina Koloğlu önemli ipuçları verdi. Duyanlar tam anlamıyla şok oldu. Veda Mektubu esasında bir dava dosyasında ekranlara getiriliyor. Kanal D'nin Gerçek Hayat Hikayesi dizisi Veda Mektubu'nun gerçek tarafını merak ettim. Kulağıma gelen bu yaşanmış ve dava konusu olmuş bir dosya. Gerçeği çok daha sert, yani kötülük ve bağnazlıkların olduğu ilişkiler bilgisi geldi. Dizi yaşananları sevgi, vicdan ve aşk temalarıyla yumuşatarak seyirciye aktarmayı düşünüyor dedi. Dizi ikinci bölüm itibariyle daha heyecanlı hale gelirken ilerleyen bölümler için daha sarsıcı gelişmeler olacağını işaret etti. Diğer taraftan bu dizi bazı dava dosyalarının ekrana yansıtılabileceğinin işaretini verdi. Yani senaryo yazma konusunda bir hayli tembel olan sektöre mahkeme salonlarından yeni dizi hikayeleri çıkabilir.